Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Totwik'ten nasıl coins kasılır e, size onları göstereceğim arkadaşlar. Daha fazlası için abone olup lütfen like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün salı günü, yarın akşam Totwik'ler yenileniyor. Buradan ne yapacağız arkadaşlar? Nasıl bir şey yapacağız? Burada kadro kurma görevleri var arkadaşlar. Görüyorsunuz Totwik Premium puanı diyor, yirmi tane. Bu yetmiş altı ta-, yetmiş altı üstü oyuncu koyarsanız arkadaşlar bunu tamamlayabilirsiniz. Zaten dört tane oyuncu istediği için çok kolay bir şekilde yapılabilir. Siz bu oyuncuları pazardan snipe yaparak on bine, on beş bine alabilirsiniz. Buradan yirmi Totwik puanı, puanı veriyor. üç tane yaparsanız altmış Totwik puanınız olur arkadaşlar. Benim görüyorsunuz iki yüz on puanım var. iki tane atacağım. Ee, ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu, bunları kesinlikle tamamlayın. Ee, çünkü burada seksen ikilik oyuncular istiyor arkadaşlar. Hepsi seksen üstü olması lazım. Ve seksen üçlük Haaland, seksen üçlük Weghorst gibi, e, seksen ikilik Paulinho gibi oyuncular pazarda şu an çok ucuz fiyatlara var arkadaşlar. E, snipe yaparak kırk bine, otuz bine, elli bine bu oyuncuları alabilirsiniz. Sadece dört tane alacaksınız arkadaşlar ve bu kadroya koyun arkadaşlar. Sadece şunlara dikkat edin. Hepsinin uyruğu farklı olacak ve hepsinin takımı farklı olacak arkadaşlar. Bu da zaten kolay bir şey. Genelde oluyor zaten. Evet arkadaşlar, bunları ne yapacaksınız? Tamamlayacaksınız. İkisini de tamamladınız mesela. Ben bir tanesini tamamladım. İki ta-, iki tanesini de tamamladıktan sonra burada iki yüz puanınız oldu mesela. iki yüz puanla seksen artı hemen, e, haftanın takımı gelince açacaksınız arkadaşlar. Yarın akşam saat onda haftanın takımı yenileniyor. E, yeni Totwik'ler geliyor arkadaşlar. Bu, bu takım kalkıyor. Yeni Totwik'ler gelince oyuncular çok pahalı olacak. E, hemen açınca saat onda geldi mesela, onda açacaksınız. Hemen pazara gideceksiniz arkadaşlar. Önerilen fiyat çıkacak mesela. Önerilen fiyatı atıyorum üç milyon. Siz onu bir buçuk milyona, bir milyona koyarsınız arkadaşlar ve kesinlikle gider. Ve seksenlik de olsa bayağı bir para kazanırsınız. Bu taktiği de söylemek istiyorum. Daha sonra satarsanız fiyatlar yine çok düşer arkadaşlar. Yeni olduğu için çok pahalı oluyor. Ee, daha sonra bekletirseniz fiyatlar yine düşecektir. O yüzden hemen satın arkadaşlar. Bu S B C'leri yapabilirsiniz. Kadro kurma görevlerini yani. Mesela arkadaşlar bu oyuncu kaç bin gösteriyor? Zaten bu oyuncu ucuz. Mesela burada üç milyon gösteriyor. Siz bu oyuncuyu bir buçuk veya da bir milyon üç yüz bin gibi fiyatlara satabilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten çok iyi bir taktik. Çünkü E, asla etmeyecek oyuncular hemen koyunca daha fazla ediyor. Daha sonra arkadaşlar çoğu kullanıcı zaten oyuncuyu pazara koyduğu için fiyatlar iyice düşüyor ve satılmıyor. Siz hemen satarsanız e, yüksek fiyatlara satabilirsiniz ve bir sürü paranız olur arkadaşlar. Yarın akşam e, saat onda Totwikler güncelleniyor arkadaşlar. E, ona göre arkadaşlar bence yapın. Çünkü zaten şu an pazarın fiyatı acayip düşük. Siz bu oyuncuları snipe yaparak kırk bine alabilirsiniz. Haaland olsun, Weghorst olsun, hepsi var arkadaşlar. seksen üç Haaland, seksen üç Weghorst, seksen iki Paulinho koydum ben. Fernando var. Arkadaşlar böyle bu taktiğimizde e, lütfen daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadar. Hoşça kalın.